Evdeki ilk haftam kimseyle bir alıp veremediğim yok. Ancak dışarıdaki aşklara da saygım var. Sanki bu evde mutsuzsun gibi gözüküyor. İnşallah mutluluğu dışarıda bulursun.
Biz kadınlar ne istediğimizi çok iyi biliyoruz. Sevgi, bir çift güzel söz, ilgi. Ama ne istemediğimizi de çok iyi biliyoruz. Kadına nasıl davranılması gerektiğini bilmeyen bir erkek mesela. Tıpkı senin gibi.
Şimdi sana bir ton söz söylemek isterdim ama nasıl olsa anlamayacaksın. Ne ben boştan yere kendimi yorayım ne de izleyenler yorulsun. Git be artık. Artık git. Ne olur git. Lütfen.
Varlığınla yokluğun bir, sohbetin yok, muhabbetin yok, adayın yok. Harca.
Pardon hanımefendi, yanlış yere gelmişsiniz. Burası şömine başı dedikodu yeri değil, evlilik programı.
Tuğçe'ye sürekli adayım değilsin, adayım değilsin deyip durdun. Adayın yoksa bu evde de işin yok.
Burası yalan rüzgarı değil, Merve.
Sana bu evde kal, adaylarını tanı diyeceğim ama sen olanları da tanıyamıyorsun.
Vallahi 3 günde bu evde bu kadar da pes.
Her zaman söylüyorum, gerçekler acıdır. Artık oyun bitti. Çok merak ediyorum, sakın beni yanlış anlamayın. İlişkinizi hala samimi buluyorum ama merak ediyorum. Sen de uzaktan bu kadar güzel sevebilir misin?
Arkadaş olmamız doğrudan yana olmayacağım anlamına gelmiyor. Son zamanlardaki tavırların yüzünden bu evde yerin olmadığını düşünüyorum.
Keşke o bol özgüvenin yerine dürüst bir insan olsaydın. Bence bu haftanın en büyük özeti olsun bu. Seni bu evde görmek istemiyorum.
Sen benim bu evde kalabilmem için oy verip korursun. Evet, ben de seni korumak isterdim. Ama senin gerçekten mutluluğun dışarıda olduğu için gül evine.
Evet, artık oylar verildi. En kritik anlar, oy saymaya geçeceğiz. Biliyorsunuz izleyicilerimizin birincisi sevgili Akın ve Aycan. Beşer bin lira onların. Hangisi daha fazla oy aldı bilmiyorum. Ama daha fazla oy alan aday evini koruyabilecek mi? O bu kutuda. Kaç kişinin eleneceği de öyle efendim. Ancak kimler ayağa kalkacak? Adaylar kimleri bu evden göndermek istiyor? Soru bu.